S M A beni gerçekten zengin edebilir mi? Yaşım on dört. Bırakacağım dediğin noktada ne yaptın? Sosyal medyada daha geniş kitleye ulaşmak için nasıl içerikler üretmeliyim? Telefondan S M A yapabilir miyiz? Abi herkes Instagram hakkında kitap satıyor, sen neden yapmıyorsun? Abi para kazanıyor musun? Kazanıyorsan kaç T L? Kaç yaşında başladın bu tür güzel işlere, seviliyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben Ozan, dijital pazarlama uzmanıyım. Aynı anda hem eBay Dropshipping hem de ajans yönetiyorum ve on sekiz yaşındayım. Ee, sosyal medya hesaplarımızda bize soru sorun, merak ettiklerinizi sorun cevaplayalım adında bir paylaşım yaptık ve sizin sorduklarınıza bu videoda cevap vereceğiz. Videoya geçmeden önce söyleyeyim de arkadaşlar, sonrasında unutuyorum. Eğer videoyu beğenirseniz beğenip abone olmayı unutmayın. İzleyicilerin yüzde doksan dördü abone olmayan izleyiciler. Bu kanalda sizin için yararlı videolar yapmaya çalışıyoruz. Eğer abone olursanız bizim için iyi olur, sizin için daha da iyi olur. Öyleyse sorulara geçelim. S M A beni gerçekten zengin edebilir mi? Yaşım on dört. Öncelikle güzel kardeşim, yaşın on dört, ben birazcık daha beklemeni öneririm. Ama dış görünüşünü bilmediğim için tam bir şey diyemem. Çünkü dijital pazarlamada gerçekten toplantılara girdiğimiz için dış görünüşünüz bir tık önemli. Mesela ben on sekiz yaşındayım ama nereden baksanız yirmi beş yaşında gösteriyorum. Ondan dolayı bu benim avantajımdır. Eğer gerçekten büyük görünüyorsan ve diksiyonun aynı zamanda, e, jestlerin, mimiklerin yerindeyse evet, seni zengin edebilir. En basitinden Iman Gadzhi'yi belki tanıyorsunuzdur arkadaşlar. İlk yaptığı iş dijital pazarlamaydı. Böylelikle e-ticaret ve para kazanmaya başladı. Ortamdaki açığı ve sorunu buldu ve bunu giderdi. Şu an adam milyarder. Bakın milyoner de değil, milyarder. Buralara bir yerlere koyarım hayatından kesitler, görürsünüz. Bırakacağım dediğin noktada ne yaptın? Kısmetse olur açıyorum ve görüyorum bunlar benden kat ve kat büyük ve para kazanmak için kendilerini yaptıkları rezillikler, aptallıklar, saptallıklar, bunları görüyorum ve diyorum ki ben bunları yapmadan da para kazanabiliyorum. Böylece kendimi motive ediyorum veya TikTok'a da girebilirsiniz. Aynı olayı orada da görürsünüz. Böyle şeyler yapabilirsiniz kendinizi motive etmek için. Sizden ne kadar kötü, aşağıda insanları gördüğünüzde kendinizi bir tık iyi hissediyorsunuz. En azından yaptıklarım boşa değil diyorsunuz. Bundan dolayı iyi oluyor, öneririm. Sosyal medyada daha geniş kitleye ulaşmak için nasıl içerikler üretmeliyim? Bu şimdi içerik alanı size tamamıyla bağlı. Siz hangi alanda profesyonelseniz, hangi alana hakimseniz, hangi alanda daha bilgiliyseniz arkadaşlar orada ürettiğiniz içerik sizin için daha faydalı olur. Ha, Türkiye genelinde diyorsanız, ünlü olmak istiyorsan, yani şöyle söyleyeyim sana, çok saçma hareketler yap mesela de ben ve Allah de veya ben unicorn'a inanıyorum de vesaire veya git kısmet olur vesaire katıl. Eğer ünlü olmak istiyorsan çok kolay Türkiye'de ünlü olmak. Ama eğer gerçekten doğru bir yolda sosyal medyada, yani gerçekten saçma hareketler yapmadan insanlara bir şeyler katarak sosyal medyada fazla takipçiye ve kişiye ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar, burada size verebileceğim en büyük tavsiye izlenme sürenizi arttırmaya çalışın. Abi herkes Instagram hakkında kitap satıyor, sen neden yapmıyorsun? Şimdi şöyle arkadaşlar, dijital pazarlamacılar bunu çok iyi bilir. Hatta birazcık sosyal medyadan anlayan insanlar da bilir. Bu bana birazcık dolandırıcılık gibi geliyor. Biz genellikle işletmelere sosyal medya alanında, ıı, süreli olarak danışmanlık veriyoruz. Eğer isterseniz size de verebilirim. Aşağı bağlantı bırakırım arkadaşlar. Normalde böyle bir hizmetimiz yok da bu videoya özel olsun.
Sosyal medya hesabınızın analizini yaparız. Nasıl ilerlemeniz gerekir bunlardan bahsederiz. Nerelerde hata yapıyorsunuz bunlarda size danışmanlık yaparız eğer isterseniz. Aşağı linki bıraktım. Oradan isterseniz bu hizmeti alabilirsiniz. Şöyle ki arkadaşlar, Instagram'ın her ay, hatta her aydan ziyade her hafta düzenli olarak algoritması yenileniyor. Ve sen bunu bir kitapta anlatamazsın. Çünkü sürekli olarak yenilenen bir şeyi sabit olan bir yazıyla bırakamazsınız arkadaşlar. Bundan dolayı zamana göre mesela o zamanda yapılması gereken neyse ve aynı zamanda ıı, hesabınızın neye ihtiyacı olduğu gibi de, yani siz nasıl kalp hastasına eğer gidip sinir ilacı verirseniz o adam ölür. Hesabınızda aynı hesap. Sizin Instagram sayfanızda veya sosyal medya sayfanızda açığınız neyse ona göre bir önermede bulunuyoruz biz. Eğer isterseniz dediğim gibi linki aşağıdan ulaşabilirsiniz. Abi para kazanıyor musun? Kazanıyorsan kaç T L kazanıyorsun? Ee, para kazanmasam niye yapayım arkadaşlar? Tamam evet bu işi seviyorum, zevkli bir iş ama neden yapayım? Ne kadar kazanıyorum'a gelirsek ortalama olarak yüz yüz elli bin veya yüz iki yüz arası falan kazanıyorum. Allah daha çok verir inşallah. Çünkü çabalıyorum yani yaşlarıma göre saçma hareketler yapmaktansa böyle alanlarda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hala da geliştirmeye çalışıyorum ve sürekli olarak eğitim alıyorum. Kitabın kaç sayfa ve bitirirsen eğer yapılabilecek düzeye gelebilir miyim? Kitapta büyük ihtimal S M A kitabından bahsediyor arkadaşlar. Kitapta hem kendi tecrübelerimi anlattım hem de gerçek anlamda bu alanda temel bilgiye sahip olacağınız her şeyden bahsettim. Yani zaten alıp yapanlar var. Şu an hatta ajanslaşmaya gidenler var. yüz bin T L barajını geçen dostlarımız bile var. Yani öneririm almanızı. Tabii alıp almamak size kalmış. Dedim ki bu yapıp yapabilmemek de sana kalmış bir şey. Eğer buraya kendini verirsen, bir emek harcarsan olmayacak bir şey değil. Çünkü gerçekten Türkiye'de dijital pazarlama alanında, yani S M A alanında felaket bir açlık var. Ve siz burayı kapatırsanız çok güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Aynı benim kazandığım gibi veya şu an yapıp yeni başlayıp kazanmaya başlayanlar gibi. Abi sen eskiden basketbolcu değil miydin ya? Uzun süredir seni arıyorum basketbol içeriği için. Gözümde canlanır koskoca mazi arkadaşlar. Evet zaten benim önceki Ben Kimim videomda şuraya kartları koyarım, eğer izlemek isterseniz izlerseniz. Benim e-ticaretle tanışma serüvenimi eğer öğrenmek isterseniz zaten ilk temeli basketbola dayanıyor arkadaşlar. Ben eski profesyonel bir streetball oyuncusuyum bu arada. Zaten az önceki videolardan da az çok anlamışsınızdır normal basketboldan ziyade. Basketbol alanında ben ilk kendi ürünlerimi çıkartıp satmaya başladım. Oradan sonrasında gelen parayla e-ticaret atıldım ve şu an bulunduğum noktadayım. Kaç yaşında başladın bu tür güzel işlere seviliyorsun? Sen de seviliyorsun Çağlar'cığım, canını yerim senin. Kaç yaşında başladım arkadaşlar? Pandeminin başında, şu an on sekiz olduğumu düşünürsek, pandemi olalı üç dört yıl olduğunu düşünürsek ortalama olarak on dört, on beş veya on üç de olabilir yani. Onun hesabını siz yapın, şu an yapamam. Abi hani başlama korkusu vardır ya, bir de benim için bin T L bile çok önemli. Arkadaşlar bin T L başlarken herkes için önemli. Hala tamam T L olarak çok değer düştü ama Bazı insanlar için para çok önemli. Ben de başlarken böyleydi. Benim size tavsiyem banka hesabınızda veya cüzdanınızda parayı durdurmak yerine ya kendinizi geliştirecek bir şeyler alın ya bir yere yatırın. Bu dolar demek değil arkadaşlar. Altın olur, platin olur, hisse olur, kripto olur. Böyle alanlara yatırım yapın. Ama gidip yani T L paranızı dolara falan çevirmeyin sakın. Benim size önerim bu yöndedir ve her zaman risk alın. Çünkü risk almadığınız sürece olduğunuz yerde sayıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz donanıma sahip olun, en iyisi olun bu alanda ama risk almazsanız sürekli olduğunuz yerde sayacaksınız. Bu da kaçınılmaz bir gerçek. Telefondan nasıl S M A yaparız? Bakın arkadaşlar, S M A bir siteye girdiniz ve veyahut farklı bir yere girdiğiniz bir şey değil. S M A internet aleminde müşterilerinizin reklamlarını, sosyal medya hesaplarını yönettiğiniz bir iş modeli. Bunun ne olduğunu tam anlamak istiyorsanız şurada kartlardan bıraktım. Gidip oradan S M A nedir, ne değildir, nasıl yapılır, nasıl müşteri bulunur vesaire bunlardan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. S M A sandığınız gibi yürü para kazan, yürü dolar kazan, yok bu siteye gir buradan anket doldur para kazan tarzında bir iş modeli değil. Çünkü zaten olsa insanlara böyle elli bin, altmış bin, yetmiş bin, bir milyon T L bırakmaz aylık olarak. Bundan dolayı dijital pazarlama demek S M A, yani Social Media Marketing Agency demek. Bundan dolayı araştırmanızı öneririm. İsterseniz, yani yapmaya karar verdiyseniz aşağıda dediğim gibi büyük ihtimal şu an kurs içeriği hala devam ediyor ama video yayınlandığında belki de bitmiş olur. Eğer kursta birebir danışmanlık da almak isterseniz aşağıya bıraktım. Neden işletmeler internet hesaplarını büyütmek için başka birine hesabını versin? Şimdi işletmelerin hesapları arkadaşlar işletme hesabı oluyor ve bu işletme hesaplarında bir hesap yöneticisi olur ve hesap sahibi olur. Yani siz bu hesabı çalamazsınız veyahut, e, hesap sahibinin istemediği zoruyla bir şey yapamazsınız. Biz orada hesap yöneticisi oluyoruz. Yani kişisel hesaptan ziyade markalı hesaplardan bahsediyorum. Biz orada hesap yöneticisi oluyoruz. Sahibe bu danışmanlığı veriyoruz. Diyoruz ki isterseniz sosyal medyanızı biz yönetebiliriz. Bunu, e, kabul ederse bunun karşılığında ücret alıyoruz veya sosyal medya reklamlarını yönetmek isterse Facebook Manager'dan yönetiyoruz. Rahat bir iş modeli denebilir yani ve şundan dolayı da verir arkadaşlar. Büyük işletmeler küçük işlerle uğraşmak istemez. Mesela sosyal medyadan diyelim biz bu reklamlarla karşı tarafa bir milyon dolar daha fazla bir getiri sağladık. Bunun karşılığında bir para aldık. Karşı taraf bununla uğraşmak istemez. Veyahut bilmediği için parasını riske atmak istemez. Bunun yerine parasını bize verir, bilen kişiler yapar. En zorlandığın konu on sekiz yaşında birden fazla iş modelini yürütmeye çalışmak. Milyoner misin? Dolar değil de T L milyoneriyim. Dolar da olurum inşallah yakında. Bakalım, çalışıyoruz. Bu U R V M'yi ben kurdum diye paylaşan eleman hakkında biraz konuş. Dolandırıcı. Dolandırıcının yanında çok boş bir insan. Yani U R V M'yi ben kurdum ne demek arkadaşlar? U R V M şu demektir. Birden fazla e-ticaret modelini aynı anda yaparsınız. Mesela şu an ben U R V M'de yapıyorum aynı zamanda. Çünkü hem dijital pazarlama yapıyorum, hem dijital pazarlama ajansım var, hem eBay dropshipping yapıyorum, hem sosyal medyadan getiri sağlıyorum. Bunların birleşimine U R V M denir. Yok ben buldum. Ya bu şeye benziyor. Doktorluğu ben buldum, mühendisliği ben buldum veyahut dijital pazarlamayı ben buldum demek gibi bir şey. Çok saçma bir şey yani. Bu adam daha ne konuştuğunu dahi bilmiyor. Dolandırıcı, insanlardan ne koparırım diye düşünen bir insan. Sallayın gitsin, buna hiç yani hesabına bile bakmayın. Zaten beni engellemiş bu arada. S M A aylık geliri en az kaç olur? Ya ayda minimum bir müşteri aldığını düşünsek yine nereden baksan beş ila on bin arası olur. Ama bu yine dediğim gibi sana bağlı. Yani ne kadar çalışırsan o kadar kazanırsın. Ne kadar ekmek o kadar köfte arkadaşlar. O hesap. Başkalarının videosunu paylaşıp para kazanabilir miyiz? Evet, kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili yakında bir video yapmayı düşünüyoruz. Çünkü gerçekten çok rahat bir alanda, sermayesiz bir alanda ve yaş sınırlaması olmayan bir alan. Bundan dolayı bununla alakalı bir video gelecek yakında. Ve arkadaşlar hastayım, ondan dolayı tam konuşamıyorum, kusuruma bakmayın. Ben sosyal medya kullanıp reklam edit yapıp paylaşmak istiyorum. S M A içinde var mı? S M A zaten tam bunları kapsıyor güzel kardeşim. Yani S M A dediğin zaten reklam yapmak, edit yapmak, sosyal medya hesabı yönetmek, bunlardan oluştuğu için tam olarak S M A'yı sen zaten tarif etmişsin. S M A ile ilgili müşteri bulma ve benzeri kategoriler olarak video yapacak mısın? Zaten var arkadaşlar kanalda. Şuraya oynatma listesini bırakırım. Oradan bir yerden alın. Zaten bizim direkt S M A için ayrı bir oynatma listemiz var. S M A nedir? S M A hakkında merak edilenler, S M A hakkında nasıl müşteri bulunur? Müşteriyi aldıktan sonra bu reklam nasıl yönetilir? Sosyal medya analiziyle alakalı daha video gelmedi. O da yakında gelir inşallah. İşi bilmediğin zaman ilk kimi izleyerek öğrendin ya da nasıl öğrendin? Gürkan Zon'un eğitimini almıştım arkadaşlar. İlk olarak benim e-ticaretle tanışma serüvenim Gürkan Zon'un eğitimiydi. O da eBay Dropshipping'ti yani. Ee, yani öyle başlamadı. Ben iki çok ilk eBay Dropshipping yaptım. Amazon Dropshipping, Affiliate Marketing yapmaya çalıştık. Sonra arbitraj yapmaya çalıştık. Bunlar olmadı. Dijital pazarlamaya atladık. Çok e, tuhaf yani. Ben ilk dijital pazarlamalara başlamadım arkadaşlar. Ne zaman para kazanmaya başladın? on üç on dört civarı olması lazım. Hangi üniversiteden mezunsun? Daha mezun değilim arkadaşlar. Hala okuyorum. Elektronik mühendisliği okuyorum bu arada. Kırklareli Üniversitesi'nde. Bakalım inşallah bitiririz. Bitirmezsek de o kadar da önemli değil. Zaten en ala mühendisten daha çok kazanıyorum. Annenin sana dediği en etkilediği söz. En etkilendiğin söz demek istemiş galiba. Yok ya öyle bir söz arkadaşlar. Çünkü benim ailem hala bu kadar kazanmama rağmen hala e-ticaretle uğraşmamı istemiyor. Oku biz sana bakarız tarzında devam ediyorlar hala. Bana dropshipping öğret. Sana dropshipping'i bu videoda öğretemem. eBay dropshipping hakkında bir videomuz var. İstersen kartlardan izlersin veya eBay dropshipping nasıl yapılır e-kitabımızı aşağı linke bırakırım. İstersen oradan alıp eBay dropshipping'e başlayabilirsin. Dropshipping'de nasıl sağlam temel atılır, ne gibi şeylere dikkat etmeliyim? Dropshipping'de arkadaşlar öncelikle işin sermayesiz olmadığını bilmeniz gerekiyor ve bu iş için eğitim almanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Aşağıya ben yine dedim, az önce bahsettiğim eBay Dropshipping eğitimimiz daha çıkmadı. İnşallah çıkacak yakında. Buradan e-kitapla başlayabilirsiniz. Aşağı bıraktım linki. Başarının sırrı nedir? Başarının sırrı nedir bilmiyorum arkadaşlar ama başarısızlığın sırrı etrafınızdaki insanları çok fazla dinleyip herkesi memnun etmeye çalışmak olduğuna adım gibi eminim. Bundan dolayı bu şeylerden uzak durun. Abi bize eğitim vermek için bir site tarzı bir şey açacak mısın?
Ee, çalışmalarımız hala devam ediyor arkadaşlar. Çünkü kurs gerçekten sağlam bir kurs çıkartmaya çalışıyoruz. Ve bunun için sağlam bir destek ekibi, yani hem yedi yirmi dört size eğitim, hizmet verebilecek, sorularınızı cevaplayacak bir destek ekibi kurmaya çalışıyoruz. O neredeyse bitsi. Kurs içeriğinde de neredeyse şu an bir on videoya yakın videomuz kaldı. Yani yüzde yetmiş beşi bitti neredeyse. Çok yakında çıkar. Hatta belki de sen şu an bunu izlediğinde kurs çıkmış oluyordur. İnsanlar bundan para kazanmaya başlamış olmuştur. Biz de sizin sayenizde gururlanmış oluruz. Aşağıya yani eğer çıkmışsa bırakırım linki. Nasıl milyoner olur sıfır sermayeyle? Bunun çok fazla yolu var arkadaşlar. Bunu sizin yani karar vermeniz lazım. İlgi alanınıza göre değişir, yeteneğinize göre değişir. Şimdi gidip mesela siz çok iyi basketbol oynuyorsanız gidip basketbolu bırakıp da e-ticarete atıl demem ben size. Belki de ilk milyonunuzu basketbol sayesinde kazanacaksınız. Sweatcoin ve bu ne demek ya? Sweatcoin nasıl Vilaint'ten para çekeceğim? Arkadaşlar bakın, şu yürü dolar kazan, bunlar tamamıyla affiliate marketing gelirleri elde etmek için Instagram sayfalarının size dayattığı şeyler. Ne yapacaksınız? İstediğiniz kadar yürüyün ya. Siz kafayı mı yediniz? Öyle olsa bütün en zenginler koşucular olur. Adam ben günde belki kaç kilometre yürüyorum. Sabah koşuya çıkıyorum. O zaman olsa ben de yaparım. Bunlar affiliate marketinglerin link üzerinden para kazanmak için size dayattığı uygulamalar. Bunlara inanmayın. Nasıl bu işe başlayabilirim? Hiç tecrübem ya da bilgim yok. Arkadaşlar bu işte zaten önemli olan tecrübe ve bilgi ve tecrübeyi de illa eğitim almanız gerekiyor. Eğitim paketimiz umarım sen bunu izlediğinde çıkmıştır. Eğitim paketi birebir danışmanlık, aynı zamanda yedi yirmi dört senin sorularını cevaplayabilecek bir grubumuz olacak ve size network sağlamak için sizinle aynı eğitimi almış, aynı yolda ilerlemek isteyen insanları bir gruba alacağız. Buradan network sağlayıp birbirinize müşteri yönlendirebilirsiniz veya birbirinizin sorunlarınızı çözebilirsiniz. Zaten ayrıyeten destek gibi yedi yirmi dört size hizmet verecek. Ee, eğitim almanı öneririm. Kimden aldığın o kadar önemli değil ama sağlam birinden al. Benim önerebileceğim bir ben varım. Bir de Gürkan abi var. Yani istersen ondan alabilirsin ama onunki biraz pahalı olabilir yani. Dediğim gibi bu işte sermayeden ziyade tek sermayeniz eğitim sermayesi olacağı için eğitim almaktan kaçınmayın arkadaşlar. Ben neredeyse iki sene oldu yapalı ve hala eğitim alıyorum. Hatta son aldığım eğitim, benimkiler biraz daha pahalı sizinkilere göre. Dolar üzerinden aldığımız için yirmi beş bin civarı bir şeydi. Kendinizi geliştirmekten korkmayın arkadaşlar. Kendinize yaptığınız yatırımlardan korkmayın. Size verebileceğim en büyük tavsiye de budur. Burada video bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu kanalda sizin yararınıza olan şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın.